Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanalı açarsanız nasıl daha rahat ilerlersiniz, nasıl daha ileri gelirsiniz bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar YouTube kanalınızın herkese uygun bir içeriğe sahip olması gerekiyor. Yani 18 yaş artı, 3 yaş altı, 3 yaş üstü bu tarz içeriklerin sınırlaması olmaması gerekiyor. Yani şu şeyime girdiğimde şurayı hayır çocuklara özel değil olarak ayarlanabilmesi gerekiyor. Bunu yaparsanız daha büyük bir kitleye hitap ettiğiniz için daha fazla kişinin kanalınızdan haberdar olacaktır. İkinci bir şey de hem yükleme hem canlı yayın yapmalısınız. Çünkü bir kanal sadece yüklemeyle değil aynı zamanda canlı yayınlarla da destekleyerek ilerler. Bu arada her günde mutlaka analizlerinize bakın. Analytics kısmı şurası Analytics. Burada da ömür boyu diyemiyoruz maalesef çünkü daha yeni açıldı kanal. Mutlaka siz de abone olun. Burada analizlerinize her gün bakıp ona göre yeni videolar yayınlamanız lazım. Mesela burada fragman ekleyelim sizlerle birlikte. Intromuzu fragman yapalım. Evet, yayınla diyelim. Markalama kısmına mutlaka banner'ınızı ve video filigranınızı yapın. Fakat ben daha yapamadım hepsini. Çünkü daha yeni bir kanal açtım. Ve eski kanalımda da içerik çekmeye devam ediyorum. Bu şekilde ok da koyun mutlaka. Takipçilerinizi daha rahatlatacak, daha rahat bir şekilde o siteye yönlendirecek oklar da koyun mutlaka. Sizlere diğer kanalımı da göstermek istiyorum. Lütfen o kanala da aşağıda vereceğim linkten abone olun. Evet. Akıl Kutusu kardeşler. Film çekiyoruz. Ölümsüz adında bir film. Her bölümü 4-5 dakikayı buluyor. 721 görüntülenmeye sahip eski kanalım. Çok fazla videom var. Gerçekten eskiden hep buradaydım. Her şeyim buradaydı. Artık bu kanala geçtim. Aslında tam olarak bırakmadım. O kanalda da içerik üretiyorum. Fakat bu kanalda da içerik üretmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.